Conference, and I don't want to criticize it.
Bu arada MHP lideri Bahçeli İstanbul'daki canlı bomba saldırısı için çok kısa sürede faillerden birinin yakalanmış olması hükümetin bu konudaki hassasiyetinin işareti olmuştur dedi. Bahçeli Ankara'da katıldığı kitap fuarında konuştu.
Türkiye artık bir terör alanı haline çevrilmek istenmektedir. Gerekli tüm tedbirlerin alınması konusunda hükümete çok büyük sorumluluk düşmektedir. Çok kısa süre içerisinde failinin birisinin yakalanmış olması hükümetin bu konudaki hassasiyetinin de işareti olmuştur. İnşallah bundan sonra böyle olaylar ülkemizde hiçbir şart altında olmaz. O bakımdan Suruç'ta başlayan, Ankara'da devam eden ve Sultanahmet'te de sürdürülmek istenen bu terör saldırganları ve bomba cinayetleri sürecini artık kesin olarak durdurmak lazımdır. O bakımdan Türk hükümeti bu konuda üzerine düşeni yapmak durumundadır. Onu da bekliyoruz kendilerinden.
Şırnak'ın Cizre ilçesi